Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar ve sevgili gençler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleriyle dünya ve ahiret hakikati üstünde duracağız. An İmran bin Hüseyin'in kâle inni inde nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle kânallahu ve lem yekun şey'un qablehu ve kâne arşuhu alel mâ thumme halakal semâvâti vel ard. Sadaka Resulullah. İmran bin Hüseyin radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın yanındaydım. Mahlukatın nasıl yaratıldığı konusunu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a sorduk. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle cevap verdi. Hiçbir şey yoktu, Allah vardı. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Arşı da suyun üzerindeydi. Sonra o gökleri ve yeri yarattı. Yani Cenab-ı Hak kainatı yokluk karanlıklarından çıkarıp, Bediüzzaman Hazretleri buna adem-i sırf diyor. Yani mutlak yokluk. Cenab-ı Hakk'ın varlığından önce hiçbir şey yok. O ezeli ve ebedidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir başka hadis-i şerifinde ifade ettiği gibi Yüce Allah buyurdu ki "Küntü kenzen mahfiyen fehalaktul halka liya'rifuni." Ben gizli bir hazineydim. Bilinmek istedim, mahlukatı yarattım. Yani Cenab-ı Hak kendi varlığını yarattığı varlıklarla, ortaya koyduğu eserlerle ne yapıyor? İnsanlara anlatıyor. Eğer Cenab-ı Hak bizi yaratmasaydı, mahlukatı yaratmasaydı biz Cenab-ı Hakk'ın varlığını, isimlerini, sıfatlarını nasıl bilebilirdik? Cenab-ı Hakk'ın her şeye kadir olduğunu, her şeyi yarattığını, rızkı verdiğini, öldürdüğünü, dirilttiğini, hastalık verdiğini, şifa verdiğini, bütün bu fiillerle Cenab-ı Hakk'ın fiilleri olduğu için, onun tarafından yapıldığı için biz onu bu yaratmış olduğu şeylerle, yapmış olduğu şeylerle tanıyoruz, biliyoruz. Onun için Yüce Allah kendi zatını gizledi, sanatını ve eserlerini ortaya koydu ve eserleri vasıtasıyla kendisini tanımamızı istedi. Evet, Ebu Said el-Hudri tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah bir kulunu dünya nimetleriyle kendi katındaki arasında serbest bıraktı. O da Allah katındakilerini tercih etti. Yani o Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam burada kendisini tarif ediyor. Yüce Allah Miraç'ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Habibim senin için dünyayı vereyim. Seni kral, padişah peygamber mi yapayım yoksa kul peygamber mi olmak istersin deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ya Rabbi ben de senin için her şeyi terk ettim.
Ben kul peygamber olmak isterim. Senin nimetlerinden istifade eder, şükrederim. Sıkıntılarına, belalarına sabrederim buyurdu. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kul peygamber olmayı, kral peygamber olmayı tercih etmiştir. Dünya nimetlerinde ahiret nimetlerini tercih etmiştir. Cenab-ı Allah ya kulum bütün dünyayı senin için verdim deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da ya Rabbi ben de senin için bunların hepsini terk ettim buyurmuştur. Evet, Ebu Zer'in radıyallahu anh naklettiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Zahid olmak, dünyaya rağbet etmemek, kişinin helal olan şeyleri kendisine haram kılması veya malını dağıtıp tüketmesi demek değildir. Yani zahitlik, takva, dünya malından, dünya nimetlerinden istifade etmemek, onları terk etmek değildir. Bilakis zahid olmak, elinde olan şeylere Allah katında olanlardan daha fazla güvenmemek demektir. Yani Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu bütün nimetlerden istifade etmek. Ama bunu Allah'tan bilmek ve kendine güvenmemek, kendi malına güvenmemek, Cenab-ı Hakk'a güvenmektir. Yani Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi dünya malı suya benzer. Biz de bir gemiyiz. Ne kadar su fazla olursa gemi o kadar rahat yüzer. Ancak gemi suyu içine almaması gerekir. Eğer gemi delinir de içine su sızmaya başlarsa o zaman o gemi batar. Onun için biz Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini elbette sahipleneceğiz. Çünkü ondan bileceğiz, şükredeceğiz ama kalbimize koymayacağız. Evet, İmam-ı Azam Hazretlerine birisi söylüyor, diyor ki ya İmam diyor, benim bir iki tane devem var. Namaza durduğum zaman devem aklıma geliyor. Senin o kadar malın mülkün var. Sen diyor bunları aklına getirmeden namaz kılabiliyor musun? O zaman İmam-ı Azam diyor ki evladım biz develeri ahıra bağlıyoruz, kalbimize değil diyor. Onun için her şey Cenab-ı Hakk'ın mülküdür. Ondan bilmek, onun namına hareket etmek ve Bismillah deyip almak, Bismillah deyip vermek gerekir. O zaman bunlarla Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmış oluruz. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ey insanlar, İttekullah, Allah'tan korkun. Allah'a karşı gelmekten sakının. Onun farzlarını yapıp haramlarından içtinab edin.
Çünkü hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkın yiyene kadar ölmeyecektir. Rızık gecikse bile mutlaka Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği rızık o kişiyi bulacaktır. Öyleyse Allah karşısında takva sahibi olun, haramlardan sakının, dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Helal olanı alın, haram olanı terk edin. Evet, Cenab-ı Hak insana rızık olarak verdiği şeyi insanın talebine göre, isteğine göre, iradesine göre veriyor. Helalden isterse Cenab-ı Hak helalden veriyor, haramdan isterse haramdan veriyor. Ancak Cenab-ı Hakk'ın helale rızası var, harama rızası yoktur. Dolayısıyla haramın azabı vardır, helalin hesabı vardır. Ancak o helal mal insanı ne yapar? Cenab-ı Hakk'ın rızasına götürür. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, dünyada kimsesiz garip bir yolcu gibi olun. Yani dünya bir misafirhanedir. İnsan burada az duracaktır. Dolayısıyla misafir sahibi, misafir olan ahiret gideceği yolu, memleketini özler. İşte insanın asıl memleketi neresidir? Cennettir. Dolayısıyla biz dünyada cennetin ihtiyaçlarını karşılamak için gelmişiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya ahiretin tarlasıdır buyuruyor. Burada ne ekerseniz orada onu biçersiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.